Ne olur kurban oldum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu devasa kuleyi nörfümle yapacağım. Hadi başlayalım.
Ya.
Oo.
Ho.
Düşünme şimdi. Hele şuradan bir kardeşim sana Yerine yatıracak bir yer buluruz ya.
Yapana kadar zaten canımız çıktı arkadaşlar.
Allah büyük.
Herhalde bir de abone olursunuz. <laughs> Aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum.
Hallederiz tamam mı?
Sen, evet sen. Şimdi hemen abone ol. Bu senin işindi.
Şimdi çıkışta sen adamların karşılayacak. Bu ailenle oturacağın ev de hazır.
Birazcık da uzaktan atalım.
Hakan'ın hesabına yüklüce bir para yatırılacak. Telekarşının hemen arkasında bir Mefo var. Benim çok iyi adamım. Sen öl dersen ölecek bir adamdır. Her konuda ondan bilirsin. Ben gerekeni Bundan sonra bütün adamlarım senin gözünün içine bakacak.
Sadece arkadaşlar bir tanesini ıskaladım. Evet.
Eyvallah baba, eyvallah.
Şimdi en uzaktan.
Yani
Oo, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Evde kalın. Görüşürüz.
9.